Öğretmenimiz Sayın Osman Çetiner'i kürsüye davet ediyorum. Alkışlıyoruz.
Evet. Sayın idarecilerim, değerli meslektaşlarım, kıymetli velilerimiz. Bugün bu güzel günde güzel çocuklarımızın mezuniyetini tamamlamak için bir araya geldik. İnşallah bahtları, önleri hep güzel olur. Umarım hep mutlu olurlar. Bu güzel sınıfla bir yıl boyunca vakit geçirdim. Ve bu mükemmel sınıfı bana teslim ettiği için Seda öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Ve kendisi için kocaman bir alkış rica ediyorum. Sağ olun hocam. Acısıyla tatlısıyla geçirdiğimiz bir yılın sonuna geldik. Şimdi bu değerli öğrencilerimizi tek tek sahneye davet etmek istiyorum. Evet, 4A sınıfının en sır saklayan öğrencisi kim geliyor? Damla Cankat. 4A sınıfının en süslüsü Eylül Morkoç. 4A sınıfının en madalyalısı Miray Dalkılıç. 4A sınıfının en neşelisi Zeynep Mira Çetiner. 4A sınıfının ressam ve dansçısı Asya Uskanlı. 4A sınıfının en imanlısı Tuğba Akçaman. 4A sınıfının en sporcusu Elanur Morkoç. 4A sınıfının en gezentisi Sena Aktaş. 4A sınıfının judocusu Eylül Morkoç. En bilmişi Mustafa Okkalı. En gevezesi Hakan Er Yılmaz. En akıllı ve sakini Nebi Enes Yavaş. En söz dinleyeni Salih En meraklısı Hüseyin Hilmi Avcı. 4A sınıfının en hızlısı Muhammed Mustafa İkiz. En hareketlisi Miraç Bora. En uzunu Umut Bektaş. 4A sınıfının en kuvvetlisi, güçlüsü Ali Gürcan. 4A sınıfının en çalışkanı Yusuf Eymen Sivri. 4A sınıfının en cimbomlusu Emir Dişli.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa.